Oh sen
Aynen bu.
Çekiyor mu şimdi? Şu anda başladı mı?
X-Drive oğlum.
Şu anda Fransa'dan Almanya'ya geçiyor bu köprüden.
Burası.
Bak geçen günkü tramvayın köprüsü de oraydı.
Burası Deutschland.
He, burası şimdi şu anda Almanya'ya girdik. Almanya Kehl. Buradan Karlsruhe'ye geçecek değil mi? Ka- Karlsruhe'den e, Mannheim'a geçecek.
Karşıda minareler
Kaptanımız
Polisler bekliyor.
gözüküyor.
e, kaptanımız e, Atay. Bak minareli ilk, başka hiç gördün mü?
Alman polisleri bekliyor.
Gelin burada Minareli Cami.
Yok.
Yok.
Minareli Cami ben buradan ben de görmedim hiç. Bak minarenin ucu gözüküyor. Bu Almanya'nın Kiel.
Burası Bahnhof.
Ha, Bahnhof bura.
Kar yani tren karı.
Evet evet.
J'ai mis ma chaîne à pas
Minareler çekilmişsin. Geçerken.
İyidir.
Tekerin üstünde
Kaburtayı mı?
Hmm.
Ha.
Ah ouais, mais c'est
Bak karşıda tramvay durağı.
Ama te temizmiş arabası.
Tramvay durağı. Buradan Fransa'ya gidenler oradan gidiyor.
Rengi pis.
Bu Minareli Cami de arkada, şimdi ışıktayız. Işık geçince ben Minareli Cami'yi çekeceğim.
Cami çek.
Heh. Minareli Cami burada. Bak minareleri gözüküyor. Ben, ben de Avrupa'da o kadar yani yer gezdim. Ben Minareli Cami'yi ilk defa burada gördüm.
Bizim oraya diktiler, gördün mü işte?
Minareli.
Strasbourg'a.
Bitmedi. Yapım aşamasında. Geçen kahvaltıya gittik ya.
Strasbourg'da İslam düşmanlığı yok ya.
Tarlada.
Strasbourg'da görmedim ben.
deux virgule trente-neuf centimes.
Kaç lira oğlum bize?